önemli bir şey değil böyle. yani ciddi alınacak bir <laughs> konu. Ay bildiğin şırdan dedi. Aa. aa. Damla. Hulusi amca. Kızım senin ne işin var orada? Kalemimi düşürmüştüm. Burası sessiz diye ödev yapıyordum. Asıl sen ne yapıyorsun burada? Ee, amirimin gözlüğüne bakıyordum ya. Mutfağa baktım, göremedim. Ben demin su almaya gittim. Masanın üstünde duruyordu. Allah Allah. Ben gittim az önce yoktu ya. Gel bir de beraber bakalım istersen. Gel hadi. <laughs> demin baktım bu İşte burada. Vallahi hay Allah gerçekten de buradaymış ya nasıl da görmemişsem ben. Değil mi? Vallahi ha, ya bir gözlük de bana lazım demek ki ya şu gözümün önündeki gözü Görmemişim ya Allah Allah. kanka sakin ol ya. Böyle durumlarda soğuk kesastır. Git içeriye bir bir ne olduysa anlat ya. Saçmalama oğlum olur mu öyle şey? Buldum. Gözünü yıkayalım. Belki dirilir. Ya saçmalama olur mu öyle şey ya? Niye olmasın? Olur olur. Ben geldim. Hayatım hoş geldin. Ay bugün öyle şeyler oldu ki inanamayacaksın. Senin ne işin var burada? Ay yeminim merak ettim. Ya saçmalama. Senin burada olmaman lazım. Ne demek burada olmaman lazım? Ne demek burada olmamam lazım? Ne demek saçma sapan konuşma Allah aşkına ya? Mehmet Ali. Mehmet Ali. Bak bugün... <laughs> Hayatım ne oldu? Ne değişik davranıyorsun? İyi. Çok, hem de çok iyi. Ne bileyim, böyle erken geldi falan. Enerji yani. Ne bileyim ben ya. Ha. İçim kaynadı sana ya. Ay Mehmet Ali, bugün o kadar inanılmaz şeyler oldu ki. Bak şimdi. Öncelikle annenle çok önemli bir konuşma yaptım. Sonra Yağmur'la çok önemli başka bir konuşma yaptım. Sonra Rıfkı abimle yine çok önemli bir konuşma yaptım. Yani bugün böyle dünya önemli konuşma günü gibi bir şeydi benim için. Bak sen de eve erken geldin. Dur şimdi bak, kendime kahve yapıyordum. Bir tane de sana yapayım. Şöyle uzun uzun anlatayım. Olur açtım. Bir dakika, ben alıp geleceğim. Anne, su alabilir miyim? Aa, baba? Senin ne işin var evde ya? Bir şey mi duydun da geldin? Yok oğlum, ben bir şey unuttum, onu almaya geldim. Hadi kendin al suyunu. Tamam baba. Çabuk al. Oh, afiyet olsun canım benim. Sağ ol babacığım. Afiyet olsun lan. Hemen gidiyorsun çabuk, acele et. Saçımı alın Mehmet Ali. Hani... Sakın kullanma o kelimeyi. Ya ne kelimesi kullandım ki? Ay kahveler bir köpüklü oldu, bir köpüklü oh. oldu. Ben de üstümü değişeyim dedim de sonra vazgeçtim. Evet. Oo, eline sağlık. Bir tane ne güzel olmuş hakikaten ya. Valla çok güzel. Kahve çok güzel görünüyor. Hmm. Tadına bak hmm. <laughs> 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 Oh. <laughs> Babam eskisi gibi değil. Çok değişti. Çok garip davrandı bana. Bunu nereden öğrenecek? Bilmiyorum ama babamı hiç böyle görmemiştim. Oğlum senin baban doktor değil mi? Git anlat durumu. Arkadaşım acı biber yerken öldü de. Hatta ben öldürdüm de. Olmaz. Babam canlılarla uğraşıyor. Bu bayağı ölü. Bizim işimiz artık mezarlıklar müdürlüğüyle. Bu artık Belgecan değil. Ne? Meftacan. Kaldır. Yok bu da işe yaramadı, kesin öldü. Berkcan Berkcan, boşuna ıslattın çocuğu da. Berkcan. Ay memedeli annen bir anlayışla karşıladı, bir anlayışla karşıladı anlattıklarımı yani inan küçük dilimi yutacaktım. Tabii canım annem benim çok şeydir insandır, anlayışlı bir insandır hem de. Sonra yağmur geldi. Ne dedi biliyor musun? Anne ben aşık oldum dedi. Ya. Ya. Hem de ilk defa aşık olmuş. Ne güzel değil mi Mehmet Ali? Ne güzel. Ama sen yine de bilmiyormuş gibi yap. Durum çok ciddi. Yani evlilik falan olabilir. Ne güzel. Tabii çok güzel ya. Yani insanın aşık olduğu biriyle evlenmesi çok güzel. Hele ki ilk aşkıyla. Kullanma o kelimeyi. Efendim hayatım? Neden? Yani ben senin ilk aşkın değil miyim? Evet. Ee, tamam. Sen benim ilk aşkımsın, ben senin ilk aşkın. Karına yalan mı söyledin? Hayır! Nasıl hayır? Sana demedim ben hayatım. Kime dedin hayatım? Öyle genel olarak. Ya kızım evleniyor ya şimdi. Hayır! Olamaz dedim ya. Duygulandım yani. Ay. Mehmet Ali, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen benim ilk aşkımdım, ben seni ilk aşkındım, evlendik. Şimdi Yağmur ilk aşkıyla evlenecek. Eğer Oğulcan da ilk aşkıyla evlenirse... ...yani bu bizde böyle tatlı bir aile geleneğine dönüşebilir. İlk aşk ailesi. Kullanma o kelimeyi. <laughs>